Sağ ol Vural kardeş.
Ne demek?
<laughs>
Abi buyur.
Ali, benim çayımı geri çevireni yakacaksın.
Sen öbürünü çek bize.
Yoksa ben yakarım.
Sen yedir ona kızım, yedir.
Öbürünü çek
Ne oluyor orada?
Sen yedir ona, ben sizi kaydediyorum.
Ne oldu Ali?
Ceylin Hanım babaannesine fındık içi yediriyor.
Fena yaparsın. Gitsinler.
Ezilmiş fındık içi. Babaannesini çok seviyormuş.
Mahkumlara eziyet mi ediliyor burada?
Babaannesi de torununun elinden yiyor.
Öyle mi Ali?
Yok Nasip emmi. Yanlış anladık.
Azıcık
Sakallığım yüzünden bu. Kimsenin suçu yok.
Ali.
yemiyorum. O yiyor ya.
Abi vallahi ben.
Afiyet olsun.
Alıyor ya.
Kolay gelsin kızım. Aferin kızıma, babaannesini yediriyor.
Azıcık şurada var ya.
<laughs> Evet.
Onları yedim ben. Ben minnacıkları yiyorum ben.
Evet benim kızım.
Minnacıkları.
Ah, hoş geldin oğlum.
Kaç kere aradım anne, niye açmıyorsunuz telefonu, merak ettim.
Telaşı vardı oğlum, oğlan biraz mızmızlık yaptı, onunla uğraştık.
Ağladın mı sen?
Yok canım, ne ağlaması? Turşu kuruyordum ben mutfakta, biber acıymış, onun da acısı elime sindi, o da gözüme.
Bak yedim bak.
Hadi boş ver, gir içeri sen, gir.
Yok anacığım, girmeyeceğim, ben sana haber vermeye geldim.
Dedim ki
Bu gece bekleme beni.
Niye?
Ya bir işim var, birine yardım edeceğim.
aslında.
Bakma öyle güzel anam. Bakma öyle. Bakma. Merak etme. Hadi sen turşunu güzel güzel kur. Kışı hep beraber yeriz inşallah.
<laughs> Ben seni görüyorum oradan. Görüyorum seni. Gördüm seni oradan. Bak şurası var ya ışığı. Işığından görüyorum seni ben. Babaannem abi ya.
Ne haber Mahir? Özledin mi beni?
<laughs>
Ne o ya, küs müyüz? Hasmını görmüş gibi bakıyorsun. Atla bakalım, gidiyoruz. İfadeni alacağım.
Al.
Sebep?
Adam öldürmek.
Nasıl ya?
Git buradan.
Gir içeri. Gir.
Aslan abi, ne olur abi ver anahtarı. Abi yapma. Nurten!
Ne? Aşk olsun amanım, sen kaç kere tembihledim göz kulak ol diye. Mahir mi geldi? Bir araba sesi duydum.
Abla sen gibi cam kuşu muyum ben? Nereden bileyim geldim gitti mi?
Hadi sen sofrayı hazırla, ben bir gidip bakayım.
Al. Gördün bu kameradan Işık var ya, göstereyim
Anne, Mahir geldi mi?
Şimdi geldi gitti kızım.
bak. Yedireceğim.
İyi, bir çay içelim o zaman.
Bak şu ışık var ya.
Yoksa gelir Mahir.
Şu ışık var.
Yok.
Şu ışık. <laughs>
Ayten kızım, boşuna bekleme istersen.